Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Aternos'tan nasıl sunucu açılacağını öğreteceğim. İlk önce Aternos yazıyorsunuz. İlkine tıklıyorsunuz. Sonra oyna diyorsunuz. Buradan sunucu açıyorsunuz. Oradan sonra bir bekleyin. Açılacak sonra. Açıldı. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben şu an kendime bir nokta yirmi nokta bir seçiyorum. Evet, tekrar yükle deyin. Açılacak, ay şey alacak. Sonra isterseniz arkadaşınızla oynamak için bunun ikisini de arkadaşınızın adını buraya yazabilirsiniz. Ama ben şu an e, yalnız oynayacağım için açmayacağım. E, ayarlardan arkadaşlarınızla oynamak için buradan belirliyorsunuz. Böyle fark etmez bunları açsanız ama bunu açmayın bence. Bunu açın. Ne olur ne olmaz. Sonra isterseniz yazılımı da değiştirebilirsiniz. Burada bir dünya yazılımlar var Java sürümünden. Ben bunu kullanıyorum. Nerede bir bir anda burada. Sonra buna ben tıklıyorum. Sonra sunucuya geliyorum. Sonra başlat diyorum. Evet, kabul ediyorum diyorum.
Expertise to level up your A I.
Bu sonra olduktan sonra dur şunu kapatayım. Olduktan sonra e, yüklenecek. Şuradan bunu kopyalayın. Sonra Minecraft'tan ya <laughs> Minecraft'tan sonra bunu kopyala yapıştır yazıp yeni sunucu açmak için C T R L ile V'ye basıp o zaten kopyalayacak.
Rams'tan dev yıl sonu kampanyası.
İsterseniz sunucunun adını siz koyabilirsiniz, fark etmiyor. Yani böyle videomuz bitti arkadaşlar. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.